Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, kısa ama sizin evde kolayca bir sadece bir kağıtla yapılan bir e, uçak yapmayı öğreteceğim. E, bu uçak böyle her zaman hızlı olmayabilir ama böyle doğru açıdan falan atarsınız daha hızlı olabilir. Hadi başlıyoruz. İlk önce böyle e, yani büyük olmasını istiyorsanız büyük, küçük olmasını istiyorsanız küçük. Yani fark etmez. Bir tane kağıtla geliyorsunuz. Böyle. Normal. Benimki A üç boyutunda da sizin isterseniz A dört, A üç falan fark etmez. İlk önce e, bu kenarı şu kenarla böyle katlıyoruz ortadan. Böyle iki yerde böyle eşit olacak şekilde. İki tarafı da. Sonra mesela böyle bozuk paralarla da düzleştirebilirsiniz şurayı böyle daha çok. Şöyle mesela. Daha sağlam olur, daha iyi, düzgün olur falan. Sonra burayı açıyorsunuz. Şu iki tarafını şöyle şuraya koyuyorsunuz. Böyle. Sonra diğer tarafta aynı işlemi uyguluyorsunuz. Şöyle. Uçlardan bakın. Burası böyle sivri olacak. Şöyle. Ucu böyle karşıyı gösterecek. Sonra bu tarafını, buradaki yarısını yine şuraya böyle çapraz bir şekilde bakın. Böyle şöyle değil de böyle çapraz. Yani şu, şu köşeden alıp da böyle çapraza katlayacaksınız. Şuradaki köşeyi buraya alıyorsunuz. Yani böyle göstereyim. Şu, bu köşeyi şuralarda böyle şunun şöyle geleceği bir yere, yani buraya böyle koy, koy, katlıyorsunuz şöyle. Sonra böyle yine ucunun daha sivri olup da daha hızlı gitmesi için yapıyorum bu onu. Normalde diğer uçaklar e, yavaş oluyor. Ama böyle da, ucu ne kadar keskin olursa bakın böyle keskin ucu şöyle gördüğünüz gibi böyle keskin. Ne kadar keskin olursa o kadar iyi olur. Şu ikisi. Sonra buradaki ucu alıp yine aynı işlemle şuraya denk getiriyorsunuz. Sonra şöyle şuradan koyuyorsunuz. Yine buraya da aynı şekilde katlıyorsunuz. Şu köşelerden. Sonra buradaki iki şeyi, buradaki ucu, yani göstereyim. Buradaki ucu ve buradaki ucu birbiriyle böyle yapacaksınız veya böyle. Böyle alıyorsunuz. Şuraya böyle aynı gibi koyuyorsunuz. Şöyle.
Sonra arkadaşlar şuradaki ucu yine şuraya böyle katlıyorsunuz. Daha ince ve sivri olması için. Normalde bunlar kanatları olacak. Şöyle. Böyle yapıyoruz. Böyle normalde şuralar böyle kanat olacak. Ama ikisi de aynı yerden katlanacak. Yani mesela birisi şuradan, birisi de buradan katlanırsa olmaz. Çünkü kanatlar dengeli olmaz. Burayı böyle alıyorsunuz. Şöyle koyduk. Sonra yine yapıyorsunuz. Ve isterseniz böyle normalde böyle uçak da olur. Gördüğünüz gibi böyle bir uçak oldu. Şimdi e, bu uçağı isterseniz daha havalı yapmak için şuralarını şöyle yan çevirip şuraya böyle şu katlayacaksınız. Sonra açacaksınız. Bunu da böyle katlayacaksınız. İki tarafı da yapabilirsiniz. Bunu daha iyi olur. Şöyle. Mesela bakın açınca da böyle gözükür. Şöyle köşeler böyle. Yani normal böyle de olur. Bu uçak da iyi. Ama bu yani bir tık daha havalı olur şöyle. Mesela. Sonra diğer tarafı da yapabilirsiniz bunun. Aynı işlemi şöyle. Şöyle aynı işlemi yine buraya da yapabilirsiniz. Zaten ikisi de böyle şöyle güzel jet gibi gözükür. Ama işte ucu ne kadar sivri olursa o kadar uzağa gider. Gelin bir deneme testi yapalım. Böyle buradan karşıya kadar uçuracağım şimdi uçağı. Bakın. Çok iyi oldu. Ee, işte oradan da buraya getireceğim. Bakın. Böyle bir yere çarpınca ucu böyle biraz yamulabilir de böyle biraz yine düzleştirirseniz daha hızlı gitmeye devam eder. Ee, bu video için dört bin like gelirse e, bu uçak serisinin devamını çekeceğim. Ve herkese iyi günler. Bye bye.